Evet arkadaşlar, ufak bir sorun oldu. Biz videoyu çekerken işte uygulama kapandı bir anda.
Evet.
Her neyse.
Evet.
Yine buradayız.
Her neyse.
Ve yapacağız bu sefer. Ee, Cookie Run Tower of Adventures'ı bitirmeye çalışıyorduk. dokuzuncu yer son yerdi zaten. Biz de dokuz birden dokuz dörde kadar gelebildik.
Yok yok, normal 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 modu bitirmeye çalışıyoruz bugün.
Evet. dokuz
Zaten ilk başta da söylemiş, söylemiş.
dokuz üçü yenerken e, bir anda kamera gitti. O yüzden
Evet. O yüzden o yüzden dur bir dakika, bu ne?
ala bu ne? O yüzden yine şey yapmak zorunda kaldım.
Sen yukarıda
La canı gitmiyor bunun.
can götürüyor üç yüz tane. üç yüz.
Hah.
Çok sıkıntı. Değil mi Başar?
Evet.
Ha, şimdi lazer yollayayım.
Her neyse. Oo, son anda.
Son anda girdi. Başar, kutuları kıralım, kutuları. İlk önce bir ayarlayalım. Kesin bu burayadır değil mi? Ha, tamam oldu.
Tamam. Şimdi o oraya gelecek. O oraya gelecek. Şunu şöyle şöyle şöyle.
Anladım anladım. Anladım, bunu da ben öldüreyim. Tamam.
Tamam, bitti. Evet, bunu da yaptık.
Dikkatli olalım, şeyleri değmeyelim. Aa, ayıcığı verdi.
Ayıcık ve bebe.
Ev. Ev.
Oraya nasıl çıkacağız lan?
Ev. Başar, yukarıda bir tane ayıcık var. Gör, görüyor musun?
Aa, orada bir tane merdiven gibi bir şey var. Tamam, buldum.
Hadi bak. Başar, dikkatli ol. Başar, bir yerde sandık var. Kuşu gördün mü?
Sandık ha. Kuşu, kuşu al kuş. Kuşu öldüreceğim.
Kuşu. Kuşun işini bitirdi. Aa bak bak bak. Bak bak bak. Ee, burada bir şey yok. <laughs> Bir şey olmayan yere girdim. Dur dur Başar. Başar, buldum buldum. Gel buraya, gel buraya. İkimizin de bin canı var. Oh.
Burası çok fazla tuzak doluymuş.
Ee,
dokuz yüz canım. Hop, dokuz yüz canım kaldı. iki yüz canım kaldı. Bir canım kaldı. Öldü.
öldü kolardı. Çıkmamız lazım buradan.
Ölmeyin nasıl ölüyorsun? Zor. Tuzaklardan bin tane var. Gelin. Başar kim hayalet olursa o aa, eli olan var, sıkıntı. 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 Kolrabi'nin bir gıdımlık canı var aslında.
Eee hayalet oldum.
Aha. Var. Öldü mü?
Dur.
Yok ölmedim. Öldüm. Uyanıyor.
Hayır hayır. İlk önce bunları öldürelim. İlk önce bunları öldür.
Tüh be, tekledi.
Yeniden oyna gel ona.
Zor. Değil mi Başar?
Ee, çok zor.
Bu video bir saatten fazla olabilir tabii.
Yok o kadar da abartmayacağız. yirmi dakika gibi yapacağız, yirmi beş dakika dünkü gibi.
Evet. Dün bir tane kırk dakika çek. Ben yukarıdakini yeneyim, sen de aşağıdakileri.
Gel.
Tamam mı Başar?
Tamam.
Gel gel. Vuramıyor. Bak bak bak. Uçabiliyormuş.
Vak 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 vak. Vak vak vak.
Lazer attım.
Bak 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 bak.
Başar kristali yok edebiliyormuşuz. Kristal bazen kendinde yok oluyor.
Kristalin enerjisi gitti.
Hı hı.
Tamam.
Başar. Dur kutuları kırayım.
Bak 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 bak.
Başar şimdi hazırlayayım.
Tamam. Şöyle böyle.
Tamam, orası oldu. Burayı hazırladık.
Tamam.
Şimdi başka bir şekilde yapacağız. Başar onu değiştirme. Bu böyle. Yok böyle değil, böyle.
Tamam.
Böyle oldu.
Bak bak.
Böyle olacak. Kapıyı açtık. Neyse ki on dakika vermiş burada bize, değil mi Başar?
Hı hı.
Zaten bütün her şeyin yerini biliyoruz bölümde.
Aa, bura tuzak dolu ya.
Burasının her yeri uzak doğu.
Ben yine şu jelibonu alacağım.
Başar, ben sıkıntı olan çiçeği yeneyim. Yani her yer tuzak dolu ya. Bin canım kaldı. Başar, altta da bir yer vardı. Dur. Dur, dur, dur. Canım bayağı azaldı.
Şu hazine sandığı.
Şimdi gidelim. Çok zor bir bölüm değil mi Başar?
Evet. Ve ben geçtim.
Ben de geçeceğim de. Tamam, ben de geçtim. Beni göremediler.
Aa, yere düştü. <laughs> Yere düştü.
Nasıl düşmeyi becerdi? Beceriksiz. Ben gelemeyeceğim de.
Bak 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 ördeyim ben.
Çünkü kapı.
Bak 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 bak.
Başar, yanına çeksene.
Ne?
Yanına çeksene yaratıkları. Ultimi, ultimi doldurup atacağım. üç, iki, bir, sıfır. Ee, sen zaten öldürdün.
<laughs>
Burada değil mi? Dur bir dakika. Mumu şuraya koyayım. E, mum havada kaldı.
Merak etme.
Mum havada kaldı.
Ha?
<laughs> Biraz bekleyeceğiz. Başarımız.
<laughs>
<laughs>
Ha?
Aa!
Kaçıyor benden.
Kaçıyor. Kaçak jelibon.
Ben geçtim.
Kaçak jelibon gelsin, ben de yakalayarım. Kaçak jelibon neredeydi? Ne zaman gelecek?
Kaçak jelibon tek seferlik geliyor galiba.
Aldım.
La bir tane jelibonu almak o kadar zor ki.
Evet.
Ta oraya gitmen lazım.
Gel gel. Ay! Ay! Başardım. Ben çok sıkıntı bir yerdeyim.
Ben daha da sıkıntı bir yerdeyim. Ben gölge oldum.
Benim yanıma gelsene.
Geleceğim.
Ben bir güvenli yere geçeyim de. Ya öyle. Başar bir yanıma gel. Bir yanıma gel.
Gelemiyorum.
Ne olursun yanıma gel. Ne olursun yanıma gel. Bir daha oradan geçemem. Başar hani şu dikenli kutular var ya, oradan gelsene. Gelsene.
Geliyorum. Sabır denen bir şey var.
<laughs> Aa burada.
Bu aşırı yavaş yürüyor. La! Ta orayı zıpladın.
<laughs> Eee. <laughs> Gel gel.
Heh.
İki, iki dakikadır onu görmüyordum. Buradan mı gideceğiz aga?
Buradan.
Ne sıkıntı yer? Aga! Aga fake burası. Aga fake. Aga fake. Aga fake burası. Fake. Fake. Fake var. Fake var. Fake var. Çıkabilir miyim? Güle güle. Eğer ölürsen benim yanıma gelirlerse tabii. Oraya neden iki tane kristal yolladılar?
on bir canım var.
Dur bir dakika.
on bir canım var.
Başar karşıdaki yensene. Karşıdaki, karşıdaki olan yani.
La sen neden gelmiyorsun?
<laughs> Tamam.
Ben bilerek öleceğim. <laughs> Öldüm.
Tamam geliyorum. Nasıl geçeceğiz?
Ee,
Ahem ahem, ne yapıyorsun? Ne yapıyordunuz?
<laughs> bilmiyordum.
Üç kere birden öldün. Başarcım. Bu kadar ölümü nasıl beceriyorsun?
<laughs>
Bütün her şeyi ama full bitirdik. Ya alsan? Ya ya
Ulti zamanı. Ya ulti yapamadım.
Ultis. Ultis. Ultis neyse.
Evet ya.
Başar çok zordu bu bölümde değil mi?
Evet.
Etraf her yer tuzaklarla.
Aa, üç bin elmasım var.
Arkadaş.
üç bin elmas, üç bin elmas. Onu açacağım.
No way. What? Başar benim kaç tane citrus jölem var?
Hmm, bilmem.
Çok fazla var. Kaç?
Ne bileyim ben.
yirmilerde.
Tren seviyesi iki yüz elmas.
Başar. Bir düşün, bir düşün tamam mı? Bir düşün.
Düşünmek istemiyorum.
yirmi ise yirmi sekiz, yirmi sekiz. yirmi sekiz tane toplamışım. Citrus ayı jöleleri. yirmi sekiz tane citrus ayı jölesini toplamayı becermişim ben.
Evet, her neyse. Ben geri davet etsene.
Edeceğim. Ediyorum.
Evet arkadaşlar, vallahi çok güzel.
Başar videoyu durdursana be.
Tamam.